Firuz bey! Evet, benim, buyurun! Beni tanımadınız, değil mi? ha Kızım! Kızım benim! Ah, Allah! Ah. Ne desem boş, kötü bir babayım ben! Sana karşı görevlerimi ihmal ettim. Hep ihmal ettim! Öyle demeyin efendim! Ettim! Seni el evinde boynu bükük... Yüzü yerde bıraktım. Övüneceğim bir baba olmak istedim... ...Olmadı, olamadım! O kadın aklımı başından aldı benim! Hangi kadın efendim? O kadın! Anneni terk edip o kadınla yaşamaya başladığımda... ...Bir bunalım geçiriyordum ben. Ah, ah biraz hoşgörülü olsalardı! Ne olur, yapmayayım böyle! Nedret nasıl? Hiç söz etmez değil mi benden? Kaynanam iyidir herhalde. Aa, Hulusi iyi çocuktu, severim Hulusi'yi. Benimle görüşmenizi neden nedrettir? Biliyorum, sesi hala kulaklarımda. O pavyon kadını için karısına yüz çeviren adam bizim ailemize yaklaşamaz. Çok istiyorsa alsın kızını da. Ben içerideki odadan dinliyordum. İnci yeni doğmuştu, Hakan da bir yaşındaydı. Nasıl özledim torunlarımı bilemezsin naci. Nasıl? Fotoğraflarıyla avundum bugüne kadar. Fotoğraflarınızla. Gel benimle. Seni gördüm ya. Bitti bu iş. Tövbe. Duy beni Allah'ım. Tövbekar oldum. Bana kızımın yüzünü gösterdin. Bitti, bitti bu iş! Duy beni ya Rabbi! Bağırmasanız efendim, konuya komşuya! Bu resmi sen doğduğun yıl rahmetli dayın çekmişti, bak yavrum! Bu fotoğrafı çok kereler yırtmak istedim! Şimdi bu kara lekeyi hayatımdan siliyorum! Güneş doğuyor efendim! Evet, güneş doğuyor! Benim de hayatıma yeni bir güneş doğuyor Naci. Ne oldu? Annene gidelim. Aman annem de mi var? Kabistana Naciye, Kabistana. Annem bizi bekliyor Naciye. Şahiste. Biz geldik canım karıcığım. Yüzüm yoktu sana gelmeye ama yalvarırım. Bağışla artık beni. Naciye'yi getirdim sana. Biricik yavrunun hatırı için bağışla beni. Anneciğim, yalvarırım benim hatırım için bağışla onu. Çok çekmiş bak. Hadi bağışla da gidip uyuyalım. Ha! Sen de beni bağışla Naciye. Hulusi! Oğlum! Baba! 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 Baba bana baba diyorsun! Baba diyorum, ver elini öpeyim baba. Sen de bizi bağışla, hepimizi, anlayışsızlığımızı. Allah'ım, bana bu günleri gösterdiğin için şükürler olsun sana. Ölsem de gam yemem artık. Hayır baba, ölmeyeceksin. Yaşayacaksın çocuklarınla, torunlarınla. Yeter! Tamam, dayanamayacağım. Tamam. Naciyem benim, çocuklarımın anası. Bitti artık. Bizim için artık göz yaşı yok. Mutluluk var. <laughs> Sil gözlerinin yaşını kızım artık. Mutluluk var. Mutluluk var. <laughs> Bitti artık. Bu mesele yalnız mutluluk var. Naciye var. Naciye var. Naciye var. Naciye var. Ah! Bir kuşhaneye beş büyücek soğanı yarım ay biçiminde doğrayıp bunları <laughs> az tuzla hafif öldüreceğim. Daha sonra kabukları çıkarılmış ve küçük parçalara ayrılmış üç büyük domates. 14 diş sarımsak, bir buçuk demek küçük parçalara ayrılmış maydanoz, İki tatlı kaşığı da tuz ilave edip bunları bir güzel karıştıracağız. Alaca patlıcanları göbeğinden dörde yarıp, ha bunları yağda kızartabilirsin. Ama bana sorarsan çiğden yapılan imam bayıldı daha hafif ve lezzetli oluyor. Ellerine sağlık karıcığım, eline sağlık kızım. Eh fena olmamış. Hii, Osman biraz dikkat etsene! Yo Feride, yo! Çöz artık şu çatılı kaşlarının kara düğümlerini! Öfkeli kadın bulanık çeşmeye benzer güzelim! Hiç kimse bir damlasını bile içmek istemez! Karşısındaki susuzluktan ölse bile! Hadi bakalım Hakan İnci! Ellerimizi yıkayalım! Sonra doğru yata! İyi yıka o ağzını yağlı kalmasın sonra fareler kemirir! Duydun mu ne diyor babaanne? Hı hı. Ağzını iyice yıkayacakmış ince babaannesi. Hadi bakalım, fareler kemirir sonra. Ah, ah! Şükürler olsun yarın Şükürler olsun! Şükürler olsun! Afiyet olsun! Sağ olun efendim! Neyse, hepinize büyük geçmiş olsun! Evvel zamani içinde... ...Variymiş bir dunganga... ...Ağlırmış çocukları... Atarmış sepetine yaparmış hep Dunganga Dunganga Dunganga. İyi geziler, Naciye. Bulursun. Yanıma gelsene. Girsene yatağa. Çok özlemişim seni. Sarıl bana kocacığım. Acem benim, karıcığım. Sokul bana, çocuklarımın babası kocacım benim. Taciye'm benim. Güzelim. Saçların. Hı -hı. Saçların ne kadar yumuşak. Kocacım benim. Ah benim de. Belinda'ya borçluyum bu yumuşaklığı. Ailemizin büyülü şampuanı Belinda. Belinda hepimizin şampuanı. Canım kocacığım. Benim de Belinda'ya borçluyum bu yumuşaklığı. Stop. Çok iyi. Çok çok iyi. Sabahladık ama değdi. Geçmiş olsun Serapcığım. Hepinize teşekkürler. Günaydın karıcığım. <laughs> oh, oh! Serap Hanım. Şaka. bak, üstüne gelme. Canım ne oldu sana, <laughs> özür dilerim, özür dilerim canım, canım, korkuttum mu seni? <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>